Şaka yapıyorsun, evet. Burayı çektin mi? <laughs> Bodrum bana özel, ben Bodrum'a özel derken Bodrum'a ikinci gelişim ve ikinci gelişimde nokta atışı yaparak efsane bir yere geldim. Dıt dıt. Arkamda gördüğünüz gibi bu bungalovda konakladım ben dün gece. Çok güzel görünüyor değil mi? Aslında bungalov işletmeleri Bodrum'da fazla yok. Çok nadir var. Ben nadir olanlarından en güzel olanını seçtim ve oraya geldim. Size de göstermek istedim. Belki Bodrum'a gelirsiniz. Zaten yaz ayındayız. Uygun fiyatlı doğa içi konaklama yerlerini gezmeye ve sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Buranın iletişim bilgilerini önümüzdeki dakikalarda vereceğim size. Öncelikle kanalıma abone olmanızı, ardından bu videoma like atmanızı, like, like, like. Arkadaşlar kanalıma lütfen, lütfen, lütfen abone olun. Bunları rica ediyorum. Ardından haydi gelin hep beraber Bungalov Bodrum'da neler varmış, ne tarz aktiviteler yapabilirsiniz burada hepsini keşfetmeye başlayalım. Özkan'layız arkadaşlar. Özkan'ın hikayesini mutlaka dinlemelisiniz. Kendisi İstanbul'dan kopmuş, Bodrum'a gelmiş yaklaşık 12 senedir değil mi?
Evet, evet.
12 senedir hepimizin hayalini yaşıyor. Burada çok dingin bir hayat yaşıyor ve tabii ki bu arkamda gördüğünüz bungalovların işletmesini yapıyor.
Bir yıldır buradayım ben, Bodrum'dayım. Onun dışında, yani Bodrum'da derken turizm içindeydim Bodrum'da.
Hı hı.
Yıllardır otellerde çalışıyorum. Asıl mesleğim barmenlik benim. Onun dışında buranın kurucusu Fatih Bey'le bir anda tanıştık. Ben otelciliği bırakıp işletmeciliğe başlamak istemiştim. Fatih Bey de bana bu şansı verdi. Bana o kapıyı açtı.
Oh.
Ben de buradayım yıllardır. Çünkü burası farklı bir ortam, farklı bir ambiyans var burada. Buraya geldiğiniz zaman yabancılık çekiyorsunuz. İstanbul'dan, büyük bir şehirden kaçıp küçük bir kasabaya geldiğiniz zaman burada farklı bir ambiyans var. Yani buradan tekrardan İstanbul'a gidemiyorsunuz. Öyle bir ortam var.
Sanki cennete gelmişsin hissiyatı var burada.
Evet, evet. Gerçekten cennet ya.
Gerçekten öyle.
Cenneti yaşıyorsunuz burada.
Bir haftadır Ege turundayım. Ege'yi dolu dolu yaşadım.
Evet.
Her gün bir yerde olarak böyle çok yoğun bir şekilde gezdim. Çanakkale'den başladım. İzmir, Aydın derken şu anda Bodrum'a kadar geldim. İnan daha yeni tura çıkmışım gibi hissettim. Burada kendimi buldum şu anda.
Denize her gün daha çok aşık oluyoruz burada. Doğası, insanları, zaten Ege'nin insanı her zaman güler yüzlü ve tatlıdır yani bu bir gerçek. Bulundukları ortam gerçekten cennet. Birçok insan hayal ediyor burayı ama o hayaller gerçekleşmiyor ne yazık ki. Buraya bir hafta ya da 10 gün tatile geliyor ama giderken mutsuzlar, gelirken çok mutlular yani. Bizim de amacımız o gelen insanlara o bir haftada süreci sanki bir yıldır, 2 yıldır burada varmış gibi hissiyat vermek istiyoruz genelde. Çünkü onlar mutlu o zaman biz de mutlu oluyoruz. Onların mutluluğu bizim için daha önemli.
Özkan, Bungalov Bodrum'un işletmecisi olarak neler yapabiliriz? Misafirler burada neler yapabilir? Onlardan bahsedebilir misin? Çünkü biliyorum ki burada sadece konaklanılmıyor.
Evet.
Doğa aktiviteleri yaptırıyorsunuz.
Evet, her şey yapılıyor burada. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Kapıdan içeri girdikten sonra burası bir otel gibi değil. Burası bir herkesin kendi evi gibi. Dediğim gibi burası çünkü onların kendi...
Kurallar yok.
Kural, burada kural, disiplin yok. Herkes kendi özgür evi gibi. Burası 2017'de açıldı. 3 yıldır burası mevcut durumda. 3 yıldır Bodrum'da bayağı bir marka yaptık. Bodrum ve çevresinde, hatta İstanbul'a kadar namımız duyuldu yani.
Evet, ben de İstanbul'dan geldim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Her türlü aile ortamı, kimseye bir şekilde rahatsızlık verilmeyecek bir ortam var burada.
10 tane konaklama yeri var değil mi?
10 tane konaklama yerimiz var. Odalarımız 15 metrekare.
Hı hı.
İçlerinde duşakabin, kliması, mini buzdolabı. Yani yaşanılacak bir ortam var.
Hı hı. İçlerinde mutfak yok ama sizin restoranınız var.
Mutfak yok. Ana restorantımız mevcut. Evet, ana restorantımız var bizim burada.
Orada yemeklerini kendileri yapabiliyorlar mı ya da size yaptırabiliyorlar mı?
Kendileri yapabiliyor. Bizim barbekümüz var. Her gece barbekü yanar yazın, her gece.
Etleri getirip orada cızbız.
Etler evet. Hatta yeri gelir bazen bütün odalar birleşir bir masa yapılır burada.
Ya ne güzel.
Öyle bir aile ortamı olur burada. İşte müzik de açılır, oyunlar oynanır. Öyle bir keyifli ortam sağlamak istiyoruz genelde insanlara. Ve evet, birçoğu da olumlu karşılıyor. Hatta giderken hani biz gitmek istemiyoruz havası var Bungalov Bodrum'da.
Şimdi Özlem bize burayı anlatıyorsun, biz de oraya gitmek istiyoruz dediğinizi duyuyorum. Arkadaşlar açıklamalar kısmına Bungalov Bodrum'un Instagram linkini ve telefon numaralarını bırakıyorum. Ben gerçekten çok beğendim. Dün gece burada konakladım ve sizinle de paylaşmak istedim. Aslında burada YouTube videosu çekmeyi planlamıyordum ama tamamen gelişi güzel gelişti bu olay.
Evet.
Çok beğendiğim için, aynı zamanda Özkan'ın samimiyetini de çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. <laughs> Çok teşekkürler Özkan.
Rica ederiz. Biz de mutlu olduk sizi görünce. Gerçekten çok güzel bir enerjiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Hani enerjiniz bize daha çok enerji katıyor. Hani elimizden geldiği kadar sizi mutlu etmeye çalışıyoruz aslında bizim buradan.
Gördüğünüz gibi müşteri memnuniyeti burada her zaman bir numarada.
Evet.
Özkan sürekli bir müşteri memnuniyetine değiniyor farkındaysanız. Burada işte bisiklet sürdürüyorsunuz, aynı zamanda kano yaptırıyorsunuz ve burası koya çok yakın bir konumda değil mi?
Evet. Koya 300 metre mesafede.
Bunlara bir değinebilir misin?
Gelen misafirlerimizin birçoğu ilk gün sordukları soru şu. Biz burada ne yapacağız gezmek için?
Evet.
Biz de genelde bir rota oluşturduk insanlara.
Hı hı.
İlk gün işte bisiklet turları, ikinci gün kanolarla gezmek.
Aa ne güzel.
Üçüncü gün bizim bir tepemiz var. Burada meşhur bir tepe var. 45 dakika sürüyor yürüme mesafesinde. Sabah burada 7'de çıkıp kahvaltımızı hazırlayıp içeceğimizi alıp o 45 dakika sonraki mutluluğu orada hep beraber yaşıyoruz. Çünkü o tepe efsane bir tepe yani.
Sen götürüyorsun herhalde.
Evet, araçlarla götürüyoruz herkesi ve herkes cidden mutlu oluyor.
Minibüse dolduruyorsun herkesi.
Çünkü sabah 7'de kalkıp o enerji, o kalabalık insanlara mutluluk veriyor. Yolda çıkarken şarkılar söylüyoruz, oturuyoruz, çay içiyoruz.
Oh. Bunlar ekstra fiyatlı mı?
Her şey ücretsiz burada.
Bir tur paketi falan değil bunlar değil mi?
Yok yok, tur paket değil, hayır. Bunlar bizim misafirlerimizi Bodrum'a hoş geldiniz gibi bir, Bungalov Bodrum'a hoş geldiniz gibi bir kendi ben evet yani evet.
Aslında sen de keyif alıyorsun ve bunları keyif alarak yapıyorsun. O yüzden de bir beklentin yok bunun karşılığında.
Beklentisi yok ve ilk gelen misafirimiz ya da birçoğunda ben hemen arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş, misafir değil arkadaş gibi. Onlarla denize gidip onlarla gezmek, yani yabancılaşmamak lazım. Kendi ortamları, aile ortamı. O yüzden onlar için her şey yani.
Evet, aktivitelerin ücretsiz olmasının yanı sıra arkadaşlar burada konaklama fiyatı da gerçekten çok uygun. Yani şöyle bir İstanbul'la, Sapanca'yla, Sapanca'dakileri kızdırmayalım ama oralarla kıyaslayınca gerçekten müthiş uygun bir fiyatı var buranın. Aynı zamanda kahvaltı da fiyatın içerisine dahil.
Evet.
Bungalovlardan bir tanesinin önündeyiz arkadaşlar. Birazdan içerisini gezeceğiz hep beraber. Peki Özkan, bu bungalovları nereden temin ettiniz? Yapmak isteyen ya da almak isteyen izleyicilerimize de fikir olsun.
Fatih Aycı benim dayım. Kendisi film ve dizi yönetmeni. Belgesel çekiyor, evet.
Öyle mi?
2017'de bu araziyi aldı. İstanbul'da bir anda işte ofiste otururken aklına böyle bir proje geldi. Hani neden olmasın diye. Çünkü Bodrum'da olmayan bir projeydi. Biz bunu Bodrum'a yaptık.
Hı hı.
Bunun hepsi el emeği. Fatih Aycı ve 4-5 ekip arkadaşı.
Almamış bungalovları, kendisi yapmış, öyle mi?
Ama her şeyi kendi yaptı. Her şeyi.
Çok güzel.
Kapının kulpuna kadar kendisi yaptı her şeyini.
Hadi ya.
Çünkü bu işleri seviyor. Bu işlerden zevk alan bir insan.
Hı hı.
Öyle bir proje yaptı. İlk başta hani tutulmaz, Bodrum'a yakışmaz gibi bir şey oldu. Yıllar geçtikçe Bodrum'da bayağı adapte oldu, bayağı sevildi. Her gelen geçen insan işte Bodrum'da böyle bir şey varmış mı gibi bir hevese katıldı yani.
Evet. Bodrum oteller şehri olarak yani şehir değil aslında ama oteller yeri olarak bilinir.
Evet. Yani lüks oteller. Evet. Hani Bodrum'da böyle bir yer var mı? Doğanın içinde bir yer var mı? Kafası insanlarda vardı. Fatih Bey o kafayı kırdı yani. Elimizden geldiği kadar her şeyi kendimiz yapıyoruz burada. Hiçbir usta girmiyor buraya. Her şeyi kendimiz yapıyoruz Fatih Bey ile beraber. Odalardan da bahsedersem odalarımız single ve double olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Odalarımız 15 metrekare.
Single double olarak ayrımda ne farklar var?
Sadece yatak farkı var. Bütün odalarımızın hepsi aynıdır. 15 metrekare. Kliması, lavabosu, duşakabini, elbise dolabı mevcuttur hepsinde.
Hı hı.
Onun dışında küçük bir mini balkonumuz var böyle.
Evet, hepsinde aynı şekilde.
Hepsinde. Ve gelen misafirlerimizin herkesin kendi bahçesi var oturmak için önünde.
Evet, önde de böyle küçük minik bir masa, şemsiyesi, tamamen doğal bir şemsiye.
Önde evet küçük. Evet.
Bungalovların etrafında da yeşillikler.
Evet.
Oh mis, daha ne olsun. <laughs> Double odalarda en fazla kaç kişi kalabiliyor?
En fazla şöyle iki yetişkin bir çocuk için uygundur odalarımız.
Hı hı. Bir çift kişilik yatak, yanında da bir tek kişilik yatak mı oluyor?
Yok, sadece double yatak, tek yatakta oluyor.
Ha, çift kişilik yatak double olduğu için çocuğu ortaya alıyoruz ve yatıyoruz.
Evet, double. Evet. Yatıyoruz aynen.
<laughs> Peki Özkan, ben sana çok teşekkür ediyorum ve şimdi izleyicilerimle ben baş başa kalarak odayı hep beraber keşfetmek istiyoruz.
İçeride sizi büyük şeyler beklemiyor ama güzel bir şirin bir şeyler bekliyor.
Büyük bir şey beklemiyoruz. Burası zaten doğa içerisinde bir bungalov.
Evet. Evet.
Ekstra bir şey beklemiyoruz. Ekstra bir şey bekliyor olsaydık eğer otellere giderdik.
Evet.
<laughs> Bence herkes aynı şeyi düşünüyordur: temizlik. Ben buraya geldiğimde de bunu birebir direkt gördüm. Şimdi siz de göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten tertemizdi. Bir de şu detay çok dikkatimi çekti. Senden bir battaniye istedim ben. Battaniye geldi, direkt parfüm kokuyor. Bir daha kokladım. Oh dedim ya. Özkan bundan şey kokuyor dedim. Parfüm mü sıktım battaniyeye dedim. Hayır dedi, yeni yıkandı dedi. Bu benim için çok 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 önemli bir detay. Benim için gerçekten hijyen çok önemli. Arkadaşlar gelin bungalovun içerisinde hep beraber keşfedelim.
Özkan'ı uğurladık ve bungalovun içerisini hep beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. İçeriye girer girmez gözle görülür bir şey değil de böyle duyu organımla <laughs> hissettiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Biraz önce hijyenik olduğundan bahsetmiştim ya arkadaşlar. İçeride çok güzel bir deterjan kokusu var. Gerçekten çok temiz bir bungalov. Bungalovların içerisini temiz tutmak her zaman çok da mümkün olmayabiliyor. Çünkü ahşap bir malzeme. Ne kadar temizleseniz de yaşayan bir malzeme olduğu için sağda solda biraz toz tarzı şeyler olabiliyor. Ama burası gerçekten çok temiz ve titiz bir yer. Üçgen bir bungalov değil, biraz daha ovalimsi tarzda dizayn edilmiş bir bungalov. Bundan dolayıdır da içerisi basık görünmüyor. Gayet ferah görülüyor. İçeriye acaba böcek girer mi, sinek girer mi gibi soru işaretler olabilir kafanızda. Bungalovların içleri çok güzel bir şekilde ilaçlanıyor. Ondan da şüpheniz olmasın. Ben dediğim gibi 24 saattir burada konaklıyorum ve bungalovun içerisinde gerçekten hiçbir şekilde ne böceğe rastladım ne sineğe rastladım. Instagram hesabımda da bu tarz yerleri an be an yayınlıyorum. Şu anda Instagram hesabımda hikayelerde burayla ilgili bütün detaylar bulunuyor. Aynı zamanda Reels ya da post paylaşımları da yapıyorum orada. Beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Gelin bir de bungalovun banyosuna bakalım. Neler varmış banyoda? Nelere özen göstermişler. Aslında bungalovların banyoları çok fazla özen gösterilen yerler değildir. Buranın banyosu oldukça ferah tutulmuş. Burada özellikle duşakabine bakar mısınız? Şöyle bir köşeye doğru gittim. Gayet rahat bir şekilde duş yapılan bir bölüm var burada. Burası biraz böyle bungalovun şeklinden dolayı şöyle eğimli ya, ondan dolayı da burayı geniş tutmuş olabilirler diye düşünüyorum. Bu noktada da el yıkama lavabosu ve klozet bulunuyor. Şu detaya da değinmek istiyorum. Klima bulunuyor odaların içerisinde arkadaşlar. Konaklama yerlerinde işte şömine tarzı ısıtma sistemleri kullanmak tehlikeli olabiliyor. Zaten Bodrum'dayız. Ne gereği var o tarz bir ısıtma sistemine? O yüzden hem yazın hem kışın kullanabileceğiniz klima da bulunuyor odaların içerisinde. Bence Bodrum'da en güzel konaklama yerlerinden birisi burası. Bodrum'da böyle bungalov tarzı işletme çok fazla yok. Yani böyle bir elin parmağını geçmez arkadaşlar. O yüzden doğayla haşır neşir olabileceğiniz çok hoş, çok huzurlu, sessiz, sakin bir yer burası. Zaten Özkan'ı da dinlediniz. İşletmecisi de çok tatlı. O yüzden bungalova gelirseniz listenize mutlaka alın derim. Bu deneyimi siz de yaşayın. Bungalov Bodrum'un iletişim linklerini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan rahatlıkla da kendilerini bulabilirsiniz. Rezervasyonunuzu yaptırın, gelin buraya. Fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Kahvaltı dahil burada bir gecelik konaklayabilirsiniz. Videomu kapatıyorum artık arkadaşlar. Keyfimi yapayım. Buraya çok yakınmış koy. Yaklaşık 300 Ya da 500 metre kadar mesafedeymiş. Özkan bizi koya götürecek. Orada denize gireceğim. Bu tarz yerleri daha fazla görebilmeniz için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmanın yanı sıra videoma da beğeni atın. Çok huzurlu, çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.